Velev terâ iz yeteveffellezîne keferul melâiketu yadribûne vucûhehum ve edbârahum ve zûkû azâbel harîq diyor Kur'an. Habibim ah sen meleklerin o kafirlerin ölüm anında canlarını aldıklarını bir görseydin, melekler ellerinde demirden, ateşten efendim kırbaçlarla önlerine arkalarına vuruyor Allah buyuruyor. Celle şanu celle. Bir kafirin ruhu alınırken daha dünyadayken melekler efendim açık ayet ya, önüne arkasına vura vura canını alıyorlar. Tabii ki imtihan aleminde olduğumuz için o boyut bize gösterilmiyor. Sen zannediyorsun ki adam aa, öldü. Bir gavur ölüyor, öldü. Ama nasıl öldü? Nasıl bir can çekişti? Nasıl bir azaplara uğradı? Kabirde azap devam eder. Mahşere çıkar devam eder. Sıratta, mizanda hep devam, devam, devam. En neticesi cehennemde en şiddetli yerde soluğu alır. Kafirlik bu demek kıymetli kardeşlerim. Ebedi bir azap. Sonu olmayan bir azap. İmansızlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu, yarın ahirette insanın başına neler açacağını düşünebiliyor musunuz? Bir insan günahkar ölse, Müslüman olsa, günahkar ölse, yani Allahu Teala yuazzibu men yeşâ ve yerhamu men yeşâ. Dilediğine azap eder, dilediğine rahmet eder. Direkt af da edebilir. Kulum affet. Bir, bir iyiliğinden dolayı annesine iyi bakmış, babasına iyi bakmış, hanımına iyi davranmış, çocuğuna iyi davranmış. İşçinin hakkını yerine getirmiş, hakkını gözetmiş vesaire vesaire. Bunların örnekleri çok. Affedebilir. Allahu Teala affetmedi. Peygamberler şefaat aracı olabilir. Şehitler aracı olabilir. Efendime söyleyeyim, alimler aracı olabilir. Öyle bir şefaat erişebilir. O da olmadı. Bozuk adam ne peygamber, ne şehit, ne salih, ne veli tanımamış, etmemiş. Oradan da bir şefaat erişmedi. Allahu Teala da direkt affetmedi. Sevap günahı tartılır. Günahı kadar cehennemde yanar ve neticede efendim cehennemden çıkar, cennete girer. Cennete en son girse bile on bu dünya kadar cennette yeri olur. Cennete en son giren adam, cennetin en ednası, en alt tabakada olan adam, canı bir şey istediği zaman bin tane hizmetçi bir anda lebbeyk efendim, buyur buyur efendim, bir şey mi istedin diye bin hizmetçi aynı anda kapısına gelir. En aşağı makamdaki adamın durumu bu cennette. Ondan sonra yukarıya doğru, makamına doğru siz düşünün kıymetli kardeşlerim. En neticesinde başına bu gelir. Ama imansız ölen bir kişi için bunu dememiz mümkün değil. Babası peygamber olsa, oğlu peygamber olsa, kocası peygamber olsa Bunların örnekleri var Kur'an-ı Kerim'de. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmedi. Nuh Aleyhisselam'ın hanımı iman etmedi. Hiçbir fayda yok. Ebedi cehennemlikler. Mevla hatır etmez ki bu peygamberimin hanımıydı, peygamberimin oğluydu. Etmeyeceğim buyuruyor. Efendimizin amcası ya, öpöz amcası. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Tebbet suresinde lanet okumuyor mu? Her namazda tebbet okuyan Efendimizin amcasına lanet okumuş oluyor. Ama Allah okuyor o laneti. Ebu Leheb'in, yani Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kafir. Yani bizim ümmette, eski ümmette Firavunlar efendim e, geçiyor da bizim ümmette Ebu Cehil'in ismi yok ama Ebu Leheb'in ismi geçiyor Kur'an-ı Kerim. Efendimizin öpöz amcası ya. Mevla hatır etmez ki bu benim en sevgili peygamberimin amcası diye. Yolunda olursan o akrabalıktan, o yakınlıktan da bir nasip alırsın. Ama yolunda olmadığın zaman hiçbir nasip alamazsın. Onun için Allahu Teala Hazretleri Celle Şanuhu Celle bizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dostlarının yolunda emin adımlarla ilerleyebilmeyi nasip eylesin. Onların yolundan dönmekten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim.